Arkadaşlar bugün fire yapacağız. Önceki videoda şey yapmıştık. 0'da 0 yani hiç yapmadım. Direkt öldüm abi. Dur öyle değil. Şimdi bastır. Bunları işte çok biliyorum. Çok zor bir de. Videoda, video dışında daha da güzel oluyor. Kasmıyor hatta oyunu o zaman. Ama her video çektiğimde niye kasıyorum Geometry Dash? Resmen oyun sesim geliyor ha. Şaka şaka silmeyeceğim. Eskiden bak bu kadar hiç pro değilim. Böyle bir karem yoktu ama gene de eski videolarımı çektim. Videoyu durduracağım zaman durdurabilirim. Ya oğlum ya. Tır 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 tır. O da ölünür mü ama ayıp. Ayıp. Yani ayıp. Zaten ilk dakikadan. Zaten mobile. Zaten paralı olduğunu size söylemem gerek yok. Önceki videoda söyledim. Siz paralı oyunu indirmek istiyorsanız babanızdan izin alın. Benim babam izin verdi. Ben de aldım. Kendi şifremi o zaman küçükken aldım. Ya! Oh! Hayır. Ama çözmüştüm ya. Tam da. Bunu Jadof bile yapamıyordur. Nasıl Jadof'a kendi güvenin o yapar. Oğlum ya. 2 dakikada böyle bir şey insan yapamaz. Ben yaptım. Oha yani oha. Önceki videoda çıldırmıştım arkadaşlar. Yani bugün yani bir tane video çektim. Onda çıldırmıştım valla. Çıldırmıştım.
Umarım beğenirsiniz benim videolarımı. Beğenmezseniz kızarım bak. Elimin tersiyle çakarım ben size. Çakmamı istemiyorsanız videolarımı çok beğenin. Çok çok. 1000 like gelsin. Oğlum ya. Biraz oyunu ters davranmalıyım. Zaten oyun çok güzel. He, mobile. Zaten orada öldüm de. Oyun çok zor. Oyunda tutturmak da zor. Zaten sizin için. Ama merak etmeyin. Tamamlayacağız bu bugün bölümü. Hayır ya. Dur lan. Güzel. Mobil oynadığım için de zor. Arkadaşlar oyun tam tamına delirmiş. Derin.
Shadow'daki aynı oyun. Zaten herkesinki farklı. Arkadaşlar ne oluyor? Zaten taşınacağız arkadaşlar. Zaten taşınacağız. Taşınacağımız için hep çok dağınık. Taşınmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Yeni evimde bir video çekeceğim bir gün. Zaten her zaman çekeceğim. Büyüyünce bile taşımış olacağız. Ya oğlum ya ama ya. Siktireceğim lan lan. Lan çarpık. Oğlum sürekli yapamıyorum bak. Şimdi oyuna küfür edeceğim ha. Videomu izlemeyi unutmayın. Abone olun. Aşağıdan linkten. Allah Allah ya. Zaten gene kızmayacağım he. Ondaki gibi. Bu sefer kızmayarak oynuyorum. Yani hemen son anda diyeceğim. Umarım Badlan çıkar. Ondan sonraki karışmıştır umarım. Badlan çıkar. Onda oradaki fire değil. Oo çok sıcak, çok sıcak oğlum, dur ya, dur yanıyor. Yanıyor lan. Lan ya. Allah. Lan hadi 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 lan. Oh. Hadi şöyle. Bilgisayardan oynamıyorum.
Ya oğlum hile yaptım az önce. Zaten anlaşılan hile yapamazsınız. Dur gerçi yapabiliriz. Arkadaşlar dünyanın en zor oyunu. Yüzümü birkaç kere görmüşsünüzdür. Lan hadi bitir bit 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 bit. Lanet olsun. Sonunda vallahi bitirdim. Yaparken de kafa yedim. Filtrece. Güzel güzel. Sok ne? Arkadaşlar bunu ben yapabiliyorum. Şok değil mi? Biraz zora benziyor. Zor zor zor. Zor yani. Siz bunları yapamazsınız diye vallahi. Ben size kıyamıyorum. <laughs> Oğlum bu ne? Çok zor lan. Ronaldo. Oğlum çok zor ya. Oha lan ya. Zıplamak gerek bunda. Manyak bir Daha da bugünkü maceramız daha da fazla maceralı oluyor. Oğlum ya. Hadi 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 hadi. Şar! Çözdüm vallahi artık ha. Bak artık burayı çözdüm. Shadow'u biliyorsunuzdur. Oyun proları. Demon. Vallahi şu anda ilk demonu yapamıyorum. Oğlum ya çok karışık. Oyunu biliyorsunuzdur. Bugünkü amacımız bu. Eskiden bakalım tamamlayamıyordum. Bebek gibiydim. Bir tane anahtar var. Gel açalım. Biliyordum zaten güzel bir şey çıkmayacağını lan. Allah Allah, tövbe tövbe. Açamıyorum. Arkadaşlar elmasıma bakın. Çok az kaldı. Sizin sayenizde bir gün bu videoda açacağız orayı. Şu anlık bu kadar gant yok yok abi, ganta devam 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 pis no. Devam lan devam.
Arkadaşlar başlıyoruz. Ya oğlum ya. Zıplamamam gerekiyor. Oğlum ya kafam karışmasın diye oraya bir bir şey koysaydılar. Oyun gerizekalı. Şaka yaptım ya. En popüler oyun bu. Başka yok popüler oyun. Bir de Pixel Gun ama bundan daha da popüler. Ondan daha da popüler yani. Pixel Gun daha da popüler çünkü onu 5 milyon. Bunu 5000 kişi oynuyor. O daha da çok. Yani arkadaşlar üzülmeyin yani. Üzülmeyin yani. Mecburen Pixel Gun ama arkadaşlar hadi gidelim bakalım. Arkadaşlar. Dünyanın en zor oyunu hangisi? Bence Geometry Dash. Pixel Gun'da ama çıldırmadım yani. Güzel bir oyun. Bazen çıldırdım ama çıldırıcı bir oyun diyebiliriz. Arkadaşlar neyse umarım eğlenmişsiniz. Like atmayı da unutmayın.
Sizi bunu da yapalım mı? Let's go. Yapalım. Bitirelim. Bunu yap. Bunu yapıp video bitireceğiz ama biraz zor olabilir. Let's go 2'ymiş. Let's go. Let's. Böyle mi let's go? Ha? Let's go dediğin çok zor. Normal şarkı bu. Lan aşağı düştüm. Normal bir şarkı dedim de zor bir şarkı. Lan. Arkadaşlar efektler çok güzel değil mi? Hadi bay bay.